Nazlı nişanda çok güzel görünüyordu.
Yüzbaşı kemanı duyunca işi gücü bırakıp yanımıza geldi, fark ettin değil mi?
Öyle mi oldu?
Sen de masada oturuyordun. Görmedin mi yani?
Fark etmedim.
Hmm.
Oo!
Duydunuz mu?
Kuş sesine yormuştum ama.
Baba ne oldu? Neden durduk?
Yola ağaç devrilmiş kızım, bir şey yok.
Yoldan geliyor bu sesler.
Geçişimizi beklemişler.
Üç dört kişiler.
Azmi!
Herkes silah başına!
Komuta sende.
Hemen!
Cepheye doğru hiç durmadan yola.
Atlılar! Atlarınızı atlayın! İlhami sen bizimle gel.
Gel!
Beyefendi, kadife kesenizi almaya geldim. Hadi Grigora!
At o silahı elinden!
Alnını kurşunu yemeden in aşağı! Hepiniz, hepiniz! Bırak elinden o silahı! Geri at! Geri dön! Askerler!
Να φύγουμε!
Baba! Baba! Baba!
Oo!
Arif Bey!
Git getir onları bana!
Evinize çok uzak mısınız? Nevzat! Nazım Bey'in akrabaları.
Git barikatı kaldır.
Siz onları evlerine kadar götürün.
Sizi evinize kadar eşlik edeceğim.
Gördüm burada adam. Ali de var mı listede? Var, burada. Rüştü'nün kardeşi de gidiyor ha. Asker geliyor arkadaşlar.
Sevk emri alanlar. Yarın şafakta burada toplanacağız.
Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Gel. Görsen de.
İşte Ahmet Bey oğlum. Uğurlar olsun sana.
Arkadaşlar yola inmişler. Yola inmişler. Nazım Bey'in kardeşi Arif Bey'i vurmuşlar.
Ne diyorsun sen?
Ya askerlerin geçişinden hemen sonra inmişler yola.
Allah Allah. Nasıl olmuş?
Pusu kurmuşlar. Arif Bey hemen oracıkta vurulmuş.
Eşkıyalar iyice azıttı. Yakında buraya da gelirler.
Doğru.
Emin misin Arif Bey?
Arif Bey adam ya. Arif Bey tanırsınız değil mi? Çok iyi adamdı ya.
Evlerine çok yakınmış. Gözlerini kan bürümüş. Keseyi atsa bile vuracakmış belli. Arif Bey de silahını çekmiş ama nafile. Askerlerin geldiğini görünce ateş etmişler. Kızlarının gözü önünde oracıkta ölüvermiş zavallı.
Odama götür beni. Çok yorgunum.
Küçüklüğünden beri saklandığı bir ağaç dibi vardır. Oraya gidiyor. Aç mısınız? Bir şeyler hazırlayayım mı size?
Asıl benim size sormam lazım. Su getireyim mi? Çok sakin görünüyorsunuz. Olayın etkisinden çıkamadınız bence.
Endişelenmeyin, dayanıklıyımdır.
Benim içim rahat olsun diye.
Tamam mı?
Tamam.
Buraya kadar babamı getirmeme yardım ettiğiniz için sağ olun.
Vazifemiz bu. Siz tek başınıza idare edebilecek misiniz?
Hı hı.
Silah kullanmayı biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Biliyorsunuz bizim gitmemiz lazım. Korkusuz gözleriniz var. Sizi burada bırakırken içim rahat. Topla kendini. Bu kızlar sana emanet.
Ne oluyor? Neler olduğuna bir bakacağım.
Tebrik ederim oğlum.
Bunun benimle ne ilgisi var?
Her sağlam genç gibi sen de vatan hizmetine koşacaksın.
Nazlı'ya gideceğim. Haberi Nazlı'ya verin.
Seninle böyle konuşmamıştık. El sıkıştık. Para aldın. Şimdi vaz mı geçiyorsun?
Ne parası? Tövbe. Senin aklın karışmış Ferit Efendi.
Hayırdır Emin Efendi?
Başınız sağ olsun. Bunu göstermeye geldim.
Borç senedi diyor burada.
Mührü de tanıdınız mı?
Tanıdık. Elimizde avucumuzda ne var sanıyorsun?
Vardır, vardır. Hah, bu olur işte.
Dokunma atımıza.
O, o olmaz. Onu ben büyüttüm.
O zaman nineyi alırım.
Aç kalırız.
Ya, ya insafın yok mu senin?
Savaş zamanı kızım. Kimsenin kimseye iyilik yapacağı günler değil.
Bahanen de hazır değil mi?
Gördün, bu işin peşini bırakmayacağım. Ha bugün ha yarın gelip alacağım. İnat etme. Yürü.
Aç değilim.
Beğenmediğini biliyorum ama karnını doyurman lazım. Evde kalan son patateslerle de ancak bunu yapabildim.
Sesler. Çok korkuyorum.
Tamam canım. Ben yanındayım.